Ters ışıkta kalmayalım.
Evet, Ahmet abi kanalın yıldızı ya tabii, ters ışık, mers ışık her şeyi biliyor.
Tabii bundan sonra ben varım.
Şortu gösterebiliyor muyuz?
Merhaba. Tabii gösterebilirsin.
Çorlu'da şu anda hava gerçek gayet de güzel ve sıcak.
Tabii.
Nasıl gidiyor abi?
Teşekkür ederim. Çok güzel. Her şey yolunda.
Biraz fuardan, biraz karavanlardan bahsedersek.
Ve de fiyatlardan.
Abi bizim fiyatlarımız fuar çok pahalı. Yani <laughs> bunların hepsini bizim birim fiyatlara yansıtacağız.
Yapma be abi.
Yani yok.
TÜYAP'ın yeni fiyatı geldi mi abi?
Şöyle son 8 aydır bizde euro cinsinden hiçbir şey değişmedi.
Fiyattan önce kaç tane satmış bir onu öğrenelim.
Valla bu fuarı herkes tereddüt ediyordu. Ya Çorlu'da fuar mı olur? İşte gel sen de abi, taktikçi.
Dur salça alayım ben bir.
Abi şöyle. <laughs>
<laughs> Salça alayım ben.
Ya Çorlu'da fuar mı olur? Çorlu'da fuar olsa işte satamayız edemeyiz falan gibi bir takım endişeler vardı. Altyapısı kısmen hazırdı ama gelip burada gördü, beğendi. Bir 5.20'mizi Çorlu halkına hediye ettik diyelim. Çarşamba günü.
Kaça sattınız abi?
Abi biraz böyle bedavadan biraz pahalıya sattık.
Mesela?
Mesela
Yok şimdi müşteri fiyatı söylenmez.
Tamam, o zaman normal fiyatına kadar indirimsiz.
Normal bu normal standart fuara özel fiyat 21.500 euro artı KDV. Bu fuarda aldın aldın alamadın geçmiş olsun. %15 ile 20 arası değişen fiyatlarda zam göreceğiz.
Abi hemen bunun altına yorumları şey yapıyorum. Oğlum bunları alacağıma Avrupa karavanı alırım diye yazacaklar şimdi.
Yaz söyle.
Yazdı bile. Şu sırada 10 kişi
Yazdı mı?
yazdı.
yazdı.
Tamam.
Yazdı.
Şu sırada 10 kişi yazdı.
Tamam. Şimdi bizim fiyatımıza uygun, yakın, aynı donanımla, aynı panel yapısıyla, aynı izolasyon sistemiyle ithal karavan bulsunlar. Söz bedava vereceğim.
Sözünü aldık evet. Burada video peak yapıyor izlenmesi.
2022 Alpina ya da Premio bulsunlar aynı ölçüde, aynı fiyata söz diyorum.
Yok, model belirtme. İlk başta söylediğin gibi
Tamam peki. Yo,
Tamam evet.
bakacağız.
ama şu muadili o. Muadili o.
Tamam.
Ya Alpina alacaksın ya Premio alacaksın.
Çok güzel abi, çok.
Daha ucuz yok mu?
Daha ucuzu bizde en ucuz modeller 14.000 Euro'dan başlıyor.
O zaman devam edelim hadi.
Tabii.
360 devam değil mi abi?
Başka yere gidelim Tamer gel.
360 devam.
<laughs> Başımızı açtı.
<laughs> Ama bak şu 420 ben çok beğeniyorum bunu. Çok tatlı bir karavan.
Sırf senin için geziyorum.
Tamam.
Evet.
Gez abi gerçekten.
Ercan abimizi unutmayın ama.
O da bu da.
Abi burada söylenecek şu var.
Ercan abi bizimle beraber, evet.
Ben söylüyorum zaman zaman yayınlarda, Almanlar bizi kıskanıyor artık. Kıskanmaya başladılar. Türk karavan sektörü gerçekten Alman karavan sektörüyle yarışabilecek kapasitede.
Çok.
Bunun altını net çizeyim.
Hemen bunun altına giden yorumları şey yapıyorum. Fiyat olarak yarışıyor.
Yor.
Yok. Kesinlikle kalite olarak yarışıyor. İç donanım olarak yarışıyor. Tekstil bizim işimiz.
Gel anlat abi.
Zaten geç abi.
Evet.
Abi şunlar insanın gözüne girmez mi ya? Ben korkuyorum.
Vallahi yani çok uğraşman, yani şu çok uğraşman lazım şöyle.
Daha girmedi diyorsun. Abi sen kendi boyuna göre yapmışsın. Bak bana girer.
Gel abi, gel abi.
Bak.
Gel. Abi çok uğraşman lazım. Ne işin, ne yapıyor olabilirsin orada mesela sokmak için?
Aa!
<laughs>
Abi çekim yapıyorum o sırada tam döndüm.
Abi fuara dönelim.
<laughs>
Ya şimdi fiyattan vuramadı, tamam mı?
Şimdi
Üründen vuramadı. Ulan buraya gözüme girer.
Ayrıca
Şu karavanda Alman
Vallahi çok uğraşmazlar.
Abi buraya ne asıyorsunuz Ahmet?
karavanından eksik olan ne?
<laughs>
Eksik olan ne? Şöyle bakalım. Ve Türkiye'de yapılmayan ne? Tekstil bizim işimiz. Zaten dünya deviyiz tekstilde. Mobilya bizim işimiz. Dünya deviyiz. Montaj ve işçilik bizim devimiz. Biz zaten dünyada bir deviz. Öyle mi abi? Yanlış söylüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Ha, ne var burada dışarıdan gelen? Evet, buzdolabı var. Isıtıcı var. Mutfak, evye. İnşallah onları da bizim ülkemizde üretilecek ve Almanlar değil artık Amerika bizi kıskanacak.
Biz şu anda karavanlarda şey öneriyoruz. Otogazda doldurulabilen tankı öneriyoruz biliyorsun ve şu anda herkes de bunu bir şekilde kullanıyor.
Hı hı. Evet. Evet, sizin söyledim çözüm ortağınız, evet.
Siz de programlarda dile getiriyorsunuz. Eyvallah. Şimdi şöyle, düne kadar Türkiye'de 80 yıla yakın üretim yapan firmalar bunu düşünmemiş, yapmamışlar. Şu anda bunun yasal olmadığı yönünde şey yapıyorlar.
İddiaları var.
İddiaları var. Abi o zaman sen yasalını yapsaydın.
Evet.
Demek ki tepki bizim burada aslında şey çekiyoruz, ilgi çekiyoruz. Yarın bir gün bunu Türkiye'de yapabilecek o kadar çok bizim yerli firmamız var ki. Çok basit çünkü sistem. Bunu yapabilecek fabrikalarımız var.
Abi kaliteyi bırak. Mesela şunu bak. Bir sürü marka geziyoruz, dolaşıyoruz. Bak hani şunu biraz uzatmış adam ya.
Evet, küçücük.
Gerçekten çok önemli abi. Çok önemli.
Kesinlikle bak şu mesafe kesinlikle çok.
Bunun önünde alan istiyoruz yani. Hani. Tabii bak hani ne oldu? Koridoru da çok mahvetmedi.
Evet.
Gayet mis gibi oldu işte.
Ya burayı şöyle
Tertemiz olmuş.
Ama işte mimarla çalışmanın önemli bir detayı.
Aynen bak gerçekten.
Programda da konuşmuştuk bunu.
Evet.
kesinlikle öyle ama şu var. Mimarla çalışmak başka bir şey. Kullanıcının fikirlerini, görüşlerini
Tavsiyesi.
Bravo.
alternatif almak çok daha önemli.
O bambaşka bir şey.
Biz tasarlarız.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Mesela bu fikirler bizim Erkin'in ilk fuarda söylediği şeylerdi.
Evet.
Üzerinden neredeyse 2 sene geçti. Yapabilen kaç kişi var? Bir sürü tasarımcı çalışabilirsin ama o bize kullanıcı tarafından geri dönüşler. Biz bunları çok değerli buluyoruz.
Bence siz bu 2 senede inanılmaz bir gelişim gösterdiniz.
Evet.
Bunu yayınlarda da söylemiştim.
Tabii abi gerçekten bütün bu kavisler falan terse doğru olsa.
Evet.
Hiçbir şey. Evet.
Şimdi mesela ona kafanı vuramazsın.
Çok evet.
Zorla onu.
Evet.
Tamam.
Ben bunu alsam sökerim bunu vallahi abi.
Söz mü?
Ben taktım ona.
Tamam peki.
Ama bir kullanıcı olarak bir ihtiyaç.
Ya şöyle, senin siparişte bunu buraya takmazlar abi.
Tamam.
Olayı öyle toparlarız.
Şimdi
Evet tamam.
Bu
burada bir şey asılı olacak ama burada bir şey olduğu için gene bir tehlike olmayacak.
Tamam söz sökeceğim.
<laughs> Yok
Tamam.
ama
Bak ben
takılıyor.
bak.
senin... Bak hayır. Senin fikirlerin benim için çok değerli.
Yok abi bana göre karavan yapsan satmaz zaten.
Tamam. Ne alakası var?
Ben valla
Ben ama böyle bir şeyin olması, benim karavanımda bunlardan var.
Kesinlikle.
Belki biraz daha yukarıya alınabilir. Bu ihtiyaç.
Bu kadar.
Girip çıkarken yağmurluğunu asacaksın, şapkanı asacaksın.
bak orta yolu bulduk işte. Adam bu vallahi yani işte aynen.
Evet. Azıcık yukarıya alınabilir. Bu ihtiyaç.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Her kusur kadı kızında da olur yani.
Yani
Kusur değil canım benimki kusur değil hayır canım.
Kusur değil, kusur değil. Kesinlikle değil yani şey.
seviyesi alçak olun. Az daha yükseltilebilir.
Kullanışlı bir şey aslında baktığınızda.
Evet.
Ama bu fuarda bence bunları boş tutmayın. Nazar boncuğu takın bir tane.
Evet.
Bunları boş tutmayın. Nazar boncuğu takın.
Erkinden önce takmam lazım.
Hadi devam, pil bitiyor hadi.
Aynen lütfen.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi.
Makine donacak.
Hadi. Hadi sağ olasın abi, güzel komik video oldu gene.
Allah her zamanki biliyorsun seni seviyorum.
<laughs> Eyvallah senin de her zamanki gibi. Aynen ben de öyle.
Her zaman bekleriz.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ahmet abi bir tane su al.
Afiyet şeker olsun. Abi görüşürüz.
Kolay gelsin abi.
Yok, evet. Kolay gelsin.
Ne tarafa geçiyoruz?
Görüşmek üzere.
Burada bir tabii vudu ahşap var ama şöyle burada merhabalar.
Yapabiliriz abi birisi varsa.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biraz bilgi alabilir miyiz? Hoş bulduk.
Tabii ki. Ahşap ev üreticiyiz, biz kendimiz üretiyoruz.
Çerkezköy'den geliyoruz herhalde.
Çerkezköy'den geliyoruz, evet.
Özelliklerini alabilir miyiz?
Lamine ahşap tuğla arasında XPS yalıtım malzemesi kullanıyoruz.
Evet.
Demonte veya montajlı olarak gönderimlerimiz var. Yurt içi yurt dışı satışlarımız var. Bayilik veriyoruz.
Yangına dayanıklı olduğunu biliyorum.
Emprenye katkılı olduğu için boyalarımız yangına dayanıklı aynı zamanda.
Evet. Komple çelik konstrüksiyon ve ahşap donanımlı.
Bütün komple ahşap konstrüksiyon.
Kaç metrekare bu?
Bu gördüğünüz 53,5 metrekare.
Fiyatı nedir?
Fiyatı <laughs> konuşuruz.
Fuara özel bir fiyatı.
Fuara özel, evet, fuara özel
Ne kadar?
Yuvarlak bir fiyat en azından.
bir fiyat var.
Evet.
359.000 TL.
Her şey dahil.
Montaj dahil.
Montaj dahil.
Evet.
Evet. Tabii
Mutfak, banyo dolapları.
Evet, farklı farklı boyutlarda var, değil mi? Şu açabiliyor muyum?
Evet, evet.
Özel değilse.
Şöyle.
En azından fikir sahibi olsunlar.
Bunlar fuara özel fiyatlarımız.
Evet, şöyle bakarsak metrekareye göre 200 bin liradan 756 bin liraya göre.
400 metrekareye göre değişiyor.
Evet.
Evet, fiyatlar var.
Markanın ismi neydi?
Bu diye ahşap.
Tamamdır. Pazar akşamına kadar yol düşen varsa mutlaka uğrasın diyelim buraya da.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Evet, devam edelim. Hunter Karavan hemen gene solda.
Evet.
Karşı tarafta Şantigo var.
Nasılsınız Erkin Bey?
Merhabalar, Serdar Er Yılmaz, Türkiye Satış Müdürü.
Merhaba. Tamer ben.
Merhabalar.
Merhabalar.
Daha önceden deneme tahtasındayız biz. Bir Hunter incelemesi yapmıştık kanalda. Gayet güzel de ilgi çekmiş, izlenmişti.
Evet.
Şöyle az ışığa doğru alırsak sizi de.
Evet.
Tabii lütfen buyurun.
Kısaca gene bilgi verirseniz bize bir özet geçelim.
Tabii Hunter olarak normalde ürettiğimiz karavanları sizler de biliyorsunuz ki offroad karavanlar üretiyoruz. Offroad demek bizim için özgürlük demektir. Dağ, bayır, dere, tepe, çatak, batak demeden aracınız çıktığı sürece karavanımız istediğiniz yerlere kesinlikle ip gibi arkanızdan geliyor.
Arkanızda, peşinizde. <laughs> Evet, çok güzel.
Aracımızın normal ağırlığı 1250 kilo ağırlığındadır. Çelik örmeli bir şase mevcuttur. Bağımsız süspansiyon sistemine aittir.
Evet, en önemli arazi tipi karavanlarda en önemli nokta bana göre süspansiyon ve ağırlık diye düşünüyorum.
Evet. Bağımsız süspansiyon sistemi ve ağırlık noktası bizim için en önemli olan husus bu.
Evet.
Şimdi normalde bu aracı çekebilmek için en önemli hususumuz 4x4 ya da 4x2, 2000 motor ve üzeri SUV, Jeep ya da arazi aracına ihtiyacı gerekiyor. Olması gereken en önemli hususumuz bu.
Diğer dayanıklı, yani penceresinin dayanıklılığı, bu karavanda dış yalıtımı, ısı yalıtımı, bunlar da çok önemli.
Tabii şöyle söyleyeyim ben size. Normalde aracımızın gövde yapısı alüminyum gövde olduğu için içerisindeki yalıtım yapısında bir izolant sprey, üzerine normalde 4 santimlik bir strafor, üzerine kontraplak ve üzerine suni deri işlenmiştir ki yazın serin, kışın da sıcak olması için. Kendim şahsım olarak normalde test ettiğim için şunu söyleyebilirim sizlere. Kış doğa şartlarında ben Webasto'yu açtığım zaman yukarıdaki açılır kapanır tavanı açarak o şekilde içeride rahat rahat oturabildim ve sıcak bir ortam oluştu. Yani Webasto'nun gerçekten bu araç için çok güzel bir sıcaklık ortamı yarattığını söyleyebilirim sizlere.
Hemen şunu da sormak istiyorum.
Ön tarafa da geçelim şöyle bir.
Şöyle devam edelim.
Buyurun lütfen.
Hunter karavanın satış sonrası servisi nedir? Ben Van'da gezerken arıza yaptı süspansiyon, ne yapacağım?
Yani çok sert bir kışta bile
Şöyle söyleyeyim ben sizlere. 7/24 normal telefonlarımız açık ve hemen yardıma, yani olabildiğince ilk başta sözlü olarak sizlere yardımcı oluyoruz. Ama oldu ki eğer bu işlem çözülemiyorsa o esnada alternatif yollar uygulanarak müşterimize hızlı bir şekilde servis işlemlerini sağlayabiliyoruz.
Satış sonrası servis garantimiz var.
Servisimiz tabii kesinlikle mevcut durumda efendim.
Fiyatı ne kadar aracın?
Şöyle söyleyeyim ben sizlere. Şu anda bu araçta full artı full donanımlara girdiğimiz zaman 20 ila 22.500 euro aralarında fiyatlar değişebiliyor. Tabii eğer siz mover ve klima tarzı şeyler de isterseniz bu 25.000 eurolara kadar çıkabiliyor. Yani tamamen müşterimizin istedikleri opsiyonlara göre.
Karavana özel. Ben gelip bunu aldım. Ne kadar? Kaça götürebilirim bunu?
Şöyle söyleyeyim ben sizlere.
Bunun fiyatı.
Bunun kliması hariç şu anda 21.670 euroya bu aracı alabiliyoruz.
Götürebilirsin.
En düşük paketi ne kadar peki?
Kesinlikle. Şöyle söyleyeyim, standart paketimiz yani opsiyonlar içinde dahil olmamakla birlikte 15.000 Euro'dan fiyatlarımız başlıyor.
Teşekkür ederiz. İyi fuarlar.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim ilginize, alakanıza.
Evet, hemen karşıya geçiyoruz.
Görüşmek üzere. Evet.
Şantigo Karavan.